Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda size Bulgaristan'da spor yapmaya başladım. Bayağı bir, bir buçuk senedir hiç spor yapmıyordum adam akıllı. Zaten videoda çekmiyordum. Ee, yüz altı kiloyu gördüm. Dedim artık zayıflamamız lazım. Göbek zaten acayip oldu. Burada da düzenli alkol aldığımız için hepten belirgin oluyor. Ee, şimdi programı anlatayım. Aslında kısa kısa videolar çektim ama onları şimdi koymayacağım. Teraziye çıktığım ilk günü koydum. İşte yaptığım e, vücudun, e, vücut çevremin görselini falan hep çektim. Onları birleştireceğim. En sonunda bir ayın sonunda bakalım nereye ulaşmışız onu koyacağım. Şimdi de nasıl spor yapıyorum onu göstereyim arkadaşlar size. Böyle deniz kenarındayım. Hemen evin altında. Böyle mahallede zaten birçok spor yapacak yer var. Özellikle şu tarz şöyle barfix direkleri, lastikler, işte askeriye arka kol çalışma yürüme demiri. Ee, genelde parkların hepsinde var. Üstelik böyle sahil taraflarında da var. Burada böyle işte kardiyo amaçlı ilk önce arkadaşlar şöyle başlıyorum, şöyle koşaraktan kumdan şuraya kadar geliyorum. Burada lastiklerden önce ısınmak için beli ve bacakları genelde basıyor bu lastik ve çok görüyor yani kardiyo için mükemmel bir şey. Adamlar da bunu bildiği için koymuş. Hani bazı yerlerde üst sokakta, parkta halat da var tırmanmak için. Burada küçük lastikten başlıyorum. Şöyle altı kere atıyorum. Hemen böyle yirmi saniye dinlenip tekrar bu tarafa doğru. Sonra yavaş yavaş tabi kademeyi arttırıyorum. Bayağı bir yoruyor. Şu demir özellikle arka kol için mükemmel ve vücut kol direncinizi arttırmak için genelde dirsek üstünde durarak yaptırırlar yere uzanıp spor salonunda, ama bunda da o hissiyatı hissediyorsunuz yani, bir de arka kolda mükemmel. Şöyle barfix'te de e, farklı açılar var. dört tane farklı açı var. Ha, beş, bir de düz bar var. Boyuna göre iki çeşit. Bu şekilde. Şu an tam barfix çekemiyorum tabi eskisi gibi. Bayağı bir bir buçuk senedir e, ağırlık falan çalışmadığım için. E, askeriyede en çok çekiyordum. E, iki bin on üç senesinde, iki bin on üçün Ma-, Mayıs ayında askerden geldim herhalde, aynen. O zaman iki bin on üçte falan çok sağlam çekiyordum. Komandoydum. Hani günlük spor yaptırılıyordu yani sabah akşam yedi yirmi dört.
O zaman en çok çekiyordum. Tabii şimdi o zamanlar altmış kiloyduk. Şimdi olduk yüz, yüz, yüz kiloya düştüm bu arada arkadaşlar. Şu anki güncel kilom yüz. Ee, hedefim yani şöyle doksan üç doksan dört olup göbeksiz bir şekilde kas olarak kazanmak. Hani yağ yakımı yapıp yaktığım birazını da kas yapıp yani doksan üç doksan dört kilo olup göbeksiz olma hedefim var. Ee, bunun için belli bir tarih yok ama videoya başlarken dediğim gibi ben kısa kısa ilk tartıya çıktığımı da tartıyı da çekerekten hepsini çektim. Bakalım işte size hem böyle vlog tadında hem de böyle bir spor konulu bir video çekmek istedim. Hani uzun bir süre oldu, ben de başlama, başlayayım artık dedim yani. Bu bayağı bir sağlığı da etkiliyor. Şimdi eskiden ben yine normal mesela askerden geldikten sonra askerde de mesela tam tesisatlı üç kilometre koşuyorduk. Yani bir tıkanma bir şey yoktu. Mesela şimdi yüz metre koşayım sanki ciğerlerim ağzımdan çıkacak gibi. Yani sigara da içmiyorum. Ben sigarayı bırakalı çok uzun zaman oldu. Minimum altı yedi sene. Askerdeyken daha bırakmaya başladım. Bıraktım. iki ay içtim, üç ay içmedim falan derken yani iki bin on altıdan beri falan, iki bin on yediden beri herhalde komple içmiyorum sigara. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz size çevreyi de çekeyim. Burası iskele gibi yapmışlar böyle dalgaları kırması için muhtemelen. Çünkü bu Karadeniz olduğu için aşırı dalga oluşuyor. Kulaklıkları çak-, çi-, taktığım için inşallah ses de iyi çıkar çünkü yorgun olduğum için çok derin derin nefes alıyorum. Bir anda şurada spor yaparken aklıma geldi. Dedim bir video çekeyim ya. Bu şekilde koymuşlar. Burası Karadeniz arkadaşlar. Karşıda şu dağın arkası Türkiye olması lazım. Kırklareli civarı. Şu karşısı güneşin tam altındaki şu görülen yer, e, Center Burgaz Merkez. Aynen burası Burgaz Merkez. Böyle hatta burayı yürürken de bir video çekmiştim size. Burası da Sarafovo işte. Şuradan başlıyor şöyle. Şuraya kadar Sarafovo. Ondan sonra işte Varna'ya doğru, hatta bu neydi bu? Bu kıyının arkası şey Neşe Bar falan. Oralara da götürdüler, gittik. Yani şöyle kıyıdan gidiyor Varna'ya doğru. Bu şekilde arkadaşlar. Öyle kısa bir video çekeyim dedim, dört beş dakikalık. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.